Merhabalar dostlar, son haberlere bakıyoruz. Daha öncesinde Azerbaycan-Ermenistan sınırında Avrupa Birliği Güvenlik Devresi'nin konuşlanacağı haberlerini aktarmıştık. Fakat Azerbaycan bu devreye izin vermemişti. Bugün itibariyle izin verilmemesine rağmen devreye ilk görevine çıkmış durumda. Avrupa Birliği Güvenlik Savunması resmi hesabından şu paylaşım yapılıyor. Önümüzdeki 2 ay boyunca Avrupa Birliği İzleme Grubu'nun Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki son durumu izleyeceği belirtiliyor. Azerbaycan daha öncesinde bu şahısları uyarmıştı. Dolayısıyla dostlar, kim vuracağ'a gitmeleri de muhtemel. Yine Avrupa Birliği demişken Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev resmi ziyaret için Kazakistan'a gelen Avrupa Konseyi Başkanı Michel'i Akorda'da Akorda konutunda karşılıyor. Yani Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda karşılamış durumda. Sadece o değil, Cumhurbaşkanı Sadır Caparov Kırgızistan Cumhurbaşkanı da Astana'ya geldi. Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kazakistan Avrupa Birliği ile görüşme gerçekleştirecek. Avrupa Birliği ile ilgili son haberimiz, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen Makedonya'yı ziyaret etti. Leyen, başkent Üsküp'teki temasları kapsamında Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Koçevski tarafından resmi törenle karşılandı. Ardından Kuzey Makedonya ve Avrupa Birliği Komisyonu arasında AB'nin Sınır Koruma Ajansı Frontex ile ilgili işbirliği anlaşması imzalandı. Bilindiği gibi dostlar, Frontex aslında tamamen yasa dışı bir şekilde korsancılık yaparken tıpkı İrini misyonu gibi, hatta özellikle Yunanistan'ın mültecileri Türkiye'ye itmesine de ses çıkarmayan Frontex'ten bahsediyoruz. Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Koçevski ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen başkent Üsküp'teki hükümet binasında düzenlenen imza töreninde açıklamalarda bulundu. İmza töreni demişken bugün Bayraktar DİHA için motor anlaşması Erin Motor firmasıyla Baykar arasında yapılacak. Böylelikle Bayraktar DİHA platformunda yerli motor ve gimbal sisteminin kullanılması mümkün olacak. Yine Baykar'la İşbir Elektrik arasında jeneratör sipariş anlaşması, TÜBİTAK SAGE ile Baykar arasında Bozok Mühimmat Sözleşme Anlaşması'nın imzalanacağı duyuruldu. İçişleri Bakanlığımız Tunceli'de Eren Abluka, Sonbahar Kış, Şehit 4, Jandarma Uzman Çavuş Burak Tortumlu operasyonunun başlatıldığını duyurdu. Esad medyası dostlar an itibariyle gece 12.30 itibariyle Şam çevresine İsrail güçleri tarafından hava saldırısı düzenlendiğini ve İsrail'in saldırısına karşı Suriye hava savunma sistemlerinin devreye girdiğini duyurdu. Bağımsız Devletler Topluluğu İstihbarat Başkanları toplandı. Vladimir Putin Bağımsız Devletler Topluluğu İstihbarat Başkanlarına açıklamalarda bulundu. Kamçek Taşiyev, Kırgızistan İstihbarat Başkanı da Vladimir Putin'in konuştu. BDT özel servis toplantısına katılım sağladı. Kendisi Kırgızistan Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı Kamçek Taşiyev, geçen haftalarda Türkiye'ye gelerek Bayraktar Akıncı aldığını duyuran kişiydi. Bu notu da hatırlatalım.
Putin dostlar Ukrayna'nın Rusya, CSTO ve BDT'ye karşı koçbaşı kullandığını söylerken ilginç açıklamalarda bulundu. BDT üyeleri Azerbaycan, Ermenistan, Beyaz Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan, Özbekistan ve toplantılara katılmayan Moldova. Bir diğer haber, Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi, uluslararası toplumdan Jammu Keşmir'deki insan hakkı ihlali sebebiyle Hindistan'ı sorumlu tutacak adımlar istedi. Bugün Pakistan'ın başkenti İslamabad'da Keşmir Kara Günü dolayısıyla yürüyüş düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Arif Alvi ülke genelinde anılan 27 Ekim Keşmir Kara Günü dolayısıyla mesaj yayınlarken mesajında Hindistan'ı tehdit ediyor. Başbakan Şahbaz Şerif de Pakistan'ın Keşmir halkının daima yanında duracağına dikkat çekerken Keşmir halkı meşru kendi kaderlerini tayin hakkı elde edene kadar neye mal olursa durmayacaklarını iddia ediyor. Pakistan demişken İslamabad'da Beşir Derneği tarafından sel felaketi sonrasında şu ana kadar toplamda 37 binden fazla ihtiyaç sahibine insani yardımın ulaştırıldığı duyuruldu. Buradan da yeni görüntüler paylaşılıyor. Bir diğer haber, Rusya vatandaşı 46 yaşındaki Boriko'nun Magadan'da hastalık nedeniyle yürümekte zorlandığına dair belgesi olmasına rağmen Ukrayna cephesine Donetsk'e zorla yollandığı yönünde haber aktarılıyor. Türk düşmanı Senatör Bob Menendez için soruşturma açıldı. Senatörün danışmanı Solomon, Menendez'in bugün bildirilen soruşturmadan haberdar olduğunu ancak soruşturmanın kapsamını bilmediğini söyledi. Senatör her zaman olduğu gibi kendisinden veya makamından talep edilen her türlü yardımı sağlamaya hazır açıklaması yapılıyor. Diğer haber, Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun'un İsrail'le deniz sınırı anlaşması için hazırlanan nihai taslağı 27 Ekim tarihinde imzaladığı duyuruldu. Aoun, Beyrut'a gelen arabulucu konumunda Amerika Dışişleri Bakanlığı Enerji Güvenliği Danışmanı Hochstein'le beraber Baabda Sarayı'nda bir araya geldi. Daha sonrasında nihai belge imzalanmış oldu. İsrail'de imzalar imzalamaz anlaşma geçerli olacak. Diğer haber dostlar, Antalya'ya gidiyoruz. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAK'ta ikinci üretim başladı. İkinci üretim ne dersiniz dostlar? ULAK'ın ilk versiyonu tamamen değişiyor. Ares Tersanesi İnsansız Sistemler Proje Yöneticisi açıklamalarda bulundu. Üretime başladığımız denizaltı savunma harbi görev yüklü versiyon yine prototip bottan teknik olarak daha üstün özelliklere sahip olacak. Üzerine koyduğumuz silah yükü daha da gelişecek. 12 ayda tamamlayıp gelecek yıl Mayıs'ta testlerine başlayacak. Kasım 2023'te Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza teslim edeceğiz açıklaması yapıldı. Diğer haber, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski sosyal medya üzerinden açıklamalarda bulundu. Günlük konuşmasında Donetsk bölgesinin Bamut ve Avdiivka kentine Rus güçleri tarafından saldırı düzenlendiğini fakat Ukrayna askerlerinin kahramanca mücadele ettiğini iddia eden Zelenski, ayrıca Luhansk bölgesindeki cesaretlerinden dolayı 25.
Hava İndirme Tugayı askerlerini kahraman ilan ediyorum açıklamasını yapıyor. Bir diğer haber, Rusya tarafından bugün yayınlanan görüntüleri görmektesiniz. Rusya'ya ait MiG-31 savaş uçaklarının NVO bölgesinde Ukrayna askerlerine saldırdığı yönünde haber aktarılıyor. Yapılan haberde Ukrayna'ya ait Su-24'ün havadan havaya füzeyle vurulduğu iddia edilirken Ukraynalı pilotun saldırıdan kaçmaya çalıştığı ama başaramadığı iddia edilmiş. Bir diğer görüntüyü görmektesiniz. Bu da bugün paylaşılıyor. Kornetlerle ilgili video paylaşılmış. NVO bölgesinde Rusya tarafından korvetlerin nasıl kullanıldığına yönelik görüntü paylaşılıyor. Son olarak Rusya ile ilgili şunu söyleyelim. Rusya'nın en batı bölgesinde, yani Rusya'nın Avrupa'daki tek toprağı olan Kaliningrad bölgesinde de muharebe eğitimi için seferber edilenlerin görüntüsü paylaşılıyor.
Deniz koşullarında insan hayatını riske atacak ortamlardan mürettebatı uzaklaştırmak, daha emniyetli alanda görev icra edebilmek ve zorlu deniz koşullarının insan fizyolojisindeki yaratacağı olumsuz etkileri bertaraf etmek için üretilmiş bir bottur. Botumuz uzaktan kontrol edilebilir bir botun ötesinde otonom bir araçtır. Botumuzu 3 ayrı konfigürasyonda hareket ve görev icra edebiliriz. Bu birincisi C-band üzerinden, yani anten anteni gördüğü noktadan uzaktan kontrol şeklinde bot görev icra edebilir. Benzer şekilde uydu üzerinden uydunun kapsadığı tüm alanlarda hareket ve görevlerini icra edebilir.